Sevgili dostlar, yeni bir videoda beraberiz. Bu videoyu uzun bir zamandır yapmak istiyordum. Arkadaşlar konumuz şu. İkinci eli nereden araç alıyoruz? Galeriden mi, otopazarından mı, sarı siteden mi arkadaşlar? Yoksa biniciden mi? İşte yollarda da görürsünüz. Sahibinden satılık yazar. Kimi insan yani sahibinden almayı sever. Kimi insan otopazarını gezer, araştırır, internet sitelerini araştırır ve bazı insan da garanticidir arkadaşlar. Onlar da galeriden alırlar. Neden alırlar? Muhatap bulmak isterler. Sonra satmak istedikleri zaman yine o galeriye götürürler. Oradan değiştirecekleri araçla değiştirirler. Ve daima bir muhatap bulmak isteyen bir karakterdedir otogalerilerden araç alanlar. Çünkü otogaleriler arabanın eksiğiyle vitrine koymazlar. Kaportasında, mekaniğinde arkadaşlar aracın ne bileyim cam otomatiğidir, kapı kolu kırıktır. Bu şekilde vitrine arabasını asla koymaz. Giderir sorunlarını o şekilde satar. Yüksek model düşük kilometreli araçlar satarlar. Bundan dolayıdır da orijinale yakın araçlar satarlar. Galerileri tercih eden, galerilerden alan, galerilerin dışında asla araba almayacak bir kitle var. Bir diğer kitle de otopazarı arkadaşlar. Otopazarlarına her pazar böyle ritüelidir. Pazarları kalkar, kahvaltısını yapar ve otopazarının yolunu tutar. Kafasındaki aracı arar, işte fiyat baremini kontrol eder. Uygun bir araç denk getirse de otopazarını alır. O adamı da gidip galeriden araç aldıramazsınız. Bir diğeri sarı siteler. Yani her ailede vardır. Elinde telefonla köşede oturur. Devamlı sarı sitelerden araç araştırır arkadaşlar. Oradan favorilerine ekler. Sonra favorilerine eklediği araçları bu sefer karşılaştırır. Yani bu böyle bir ikinci elde şey vardır. Bazı arkadaşlarımız direkt sahibinden alır yani. Direkt eşinden, dostundan, işte dükkanın önünde işte sahibi satılık yazıyordur. Onu telefonla arar. O artık bu şekilde araç almak istiyordur. Yani herkesin ve onu da çarpıştıramazsınız. İşte galeriden alıyorsa otopazarından almaz. Otopazarından alıyorsa şeyden sahibinden almaz. Sarı sitelerden alıyorsa hiçbirinden almaz. Böyle çeşit çeşit ikinci el araç türleri var. Sizlerden ricam videonun sonunda arkadaşlar siz de görüşlerinizi, işte galeriden alıyorsanız nedenlerini ben açıkladım. Sizler de söyleyin. Otopazarlarından araç almak istiyorsanız yine aynı şekilde neden otopazarından tercih ediyorsunuz onu söyleyin. Bir diğer husus da arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Şimdi 2010 model bir tane Megane var diyelim.
Birisi arkadaşlar İstanbul'da kullanılmış 300 binde. Diğeri Niğde'de kullanılmış 70 binde. Bakıyorum ben abi işte 100 bin lira istiyor. Aynı model arabaya başkası 80 bin lira istiyor. Şimdi arkadaşlar İstanbul'da 300 binde 250 binde bir Megane'dan bahsediyorsak ve bu bir de şirket aracıysa. Bakın yollarda görün. Ne bir kasiste dururlar ne çukurlardan düz ara geçer giderler yani. O araçta o araca aynı parayı isteyeceğini tahmin etmeyin. Çünkü aracın düzenli olarak bakımları yapılmıyordur. Diğerini tek şoför kullanmıştır. Her bakımını düzenli olarak yaptırıyordur. Bunlar aracın fiyatını belirleyici unsurlardır. Bunu düşünün. Günümüzde en büyük artımız eksperler var. Her ilde, her ilçede artık eksper var. Gidin aracı orada gösterin. Nereden alıyorsanız yapın bunu yani. Eşinizden, dostunuzdan aldınızsanız bile gösterin. Bazen en çok bana söylenen şey, abi ben diyor arabamı satacaktım. Çok uygun fiyata yazdım. Bana niye bu araçta bu kadar uygun diye almadılar diyor. Altında neden aradılar diyor. Orijinal aracımı piyasadan makul yazdım. Daire alacaktım. Satmam gerekiyordu. En sonunda gidip çaresinden galericiye sattım. Piyasanın altında diyor. Oysa ki ekspere götürebilirlerdi. Ekspere aracı gösterebilirlerdi. Böyle bir şey de yapmayın. Ya bu araç ucuzsa kesin altında bir neden vardır diye de düşünmeyin. Böyle bir bugün bir içerik üretmek istedim. Sizlerden de bu konuyla ilgili yorumlar bekliyorum. Siz de düşüncelerinizi söyleyin arkadaşlar. Sebepleri ne? Galerici müşterisiyseniz sizin sebebiniz ne? Neden dışına çıkmazsınız? Otopazarına gidiyorsanız otopazarı müşterisiyseniz de onun sebeplerini söyleyin. İşte sarı sitelerden alıyorsanız da onun sebeplerini söyleyin. Bununla ilgili videomuzun altında değerlendirme yapalım. Ben de zaten biliyorsunuz her yoruma mutlaka cevap veriyorum. En kısa zamanda bütün videoların yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar. Bugün böyle bir içerik üretmek istedim. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Bir de son olarak hala kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler.